Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle oyun oynuyoruz. Bu troll, <coughs> troll kulesi gibi bir yer ama troll kulesi değil. Yani böyle benzetmeye çalışmışlar Roblox'a. Bunu diyebilirim. Ama benzemiyor. Yani sadece uçan oğlu ve o şey Roblox'taki o hız şeylerinden dolayı benzetmişler Roblox'a. Bu arada karakterin nasıl bu oyundaki yorumlara yazın. Mor kalp bırakanlar, yani bu oyunumuzun böyle kuleleri devam gelsin demek. Kule değil aslında ama yani devam gelsin demek. Ee, mor kalp bırakanlar, kırmızı kalp bırakanlar da gelmesin demek. Yani yaparsanız sevinirim. Bu arada sesim kötü gelebilir, hasta olduğum için biraz. Merdivenlerimizden çıkıyoruz tabii ki. Yani birazcık basit bir şey, ben de ilk yapıyoruz diye basit seçtim. Normalde ben bunu, bu, bunu çünkü bitirdim. Zor olsa bile düşe düşe bitirdim. Neyse geçelim. Bu arada oyunun şarkısı arkadan geliyor olabilir. Neden kapatılıyor? Hadi kapat. Ay. Göstermene gerek yok ya. Bu oyunda birazcık reklam var, haberiniz olsun. Ay. Ay. Bu arada bütün öğretmenlerimizin de öğretmenler günü kutlu olsun. Oyunun şarkısı böyle nasıl yorumlara yazın. Benim seçtiğim şarkı değil bu arada bu. Aha, ölmedim. Ben ölürüm diye çok korktum. Çünkü oyunlar gerçekten bazı kısımda ölüyoruz. Ama tabii bizi başa atmıyor başa. Bayağı da bir çıkmışız bence şu ana kadar. Ben şu gökkuşaklı zikzaklı yere gelmek istiyorum şu an. Orası biraz zor gibi bana geldi. Yani aslında değil ama çok basit. Çok basit kısımlardan geçiyoruz gerçekten. Orası boşlukta diye çok korktum. Az kalsın düşüyordum.
Az kalsın düşüyorum gerçekten. Ne renk? Durun hemen arkadan bakalım. Biraz. Kırmızı. Sarı. Ama anladım sıralamayı bu arada galiba gibi. Ama sonra bitti ben anlayamadım. Ha, bu kısım da zormuş biraz ama yan, yan daha zor. Alamadık parayı. Parayı almazsak turu geçmedik. Hep merdivenden çıkak böyle bitirsek olmaz mı kuleyi? Şu kaydıraklı karşıdaki kaydıraklı kısmı çok seviyorum ben. Allah. Ya. Arkadaşlar. Aynen öyle efsanedir. Ya. İki bir yere düştük diye de. Arkadaşlar dua edin ki düşmeyelim ya. Düştükçe reklam izletiyor bize. Bu videoda reklamlı bir ortada olmuyor. Nasıl bir ay bayağı bir boşluk var bu arada. Aa, en sevdiğim bölüm. Bakın çok eğlenceli oluyor kaydırak. Burada kaydıraktan çıkmaya çalışıyorum ama olmuyor. Ben şu an bir yer görüyorum, söylemeyeceğim ama oraya gelirsek bayağı bir iyi olacak. İşte. Buralar çok basit. Bu arada bu oyunda Roblox'taki gibi can yok ama. <coughs>
Amazon'da iyi fiyat ne demek?
Yine Amazon.
Evet, açıklıyorum. Bakıyorum çarşamba iyi fiyat demek. Hatta perşembe iyi fiyat demek. Sonra cuma iyi fiyat demek. Hafta sonu cumartesi pazar zaten hep iyi fiyat demek.
Gerçek indirimler için sen de Amazon'a bak.
Reklamlardan da artık gerçekten bıkındım. Her oyunda reklam ya. Allah. Reklama hazırlık diyorum ki reklama hazırlık diyemedim. Tik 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 tik. Kendimi yardım ya. <coughs> Reklam hazırlık.
Ay, bıktım bu balon indirimlerden. Oh ya. Amazon'a bak. Kafan hep rahat.
Balon indirimlere inat. Gerçek indirimler için Amazon'a bak.
Yarabbim. Çok zor. Ya. Ben kırmızılar bizi öldürecek diye çok korkuyorum çünkü bazen gerçekten kırmızılar bizi öldürüyor. Ondan elimden geldiğince kırmızıdan gidiyorum. Beyazdan giderim. Beyaz daha basit. Kesin arkadaki şey oluyordu. Oha, tepeye çıktım. Bir dahakine böyle tuvalet açıksa o kısımlar yaparız. Çok güzel merdivenler. Renkleri çok açık. Benim. Yani merdivende de düşen ilk insan. Reklam hazırlık.
Ay, bıktım bu balon.
Çok reklam.
Eller alamadım. En sevdiğim çok kısmı. Bu arada tepede çok az kaldı gibi duruyor şu an. Evet, aslında bayağı az kaldı. Kırmızılardan çok geçmeyelim hızlıca. Kaçış. Kaydırak. Geliştiremiyorum. Arkadaşlar. Hangisi ki? Kırmızı haberiniz olsun.
Uy, bıktım
E, bıktıysan bıktım yani, ne yapalım?
bu balon indirimlerden. Oh ya. Amazon'a bak. Kafan hep rahat.
Balon indirimlere inat, gerçek indirimler için Amazon'a bak.
Ay. Kırmızı bu arada siz de bu oyunu oynarsınız. Diyorum ki sarı. Laci. Hayır. Lacivert değil, mor. Bitiyorum larına. İki üç kere düştük ve başardık bunu. Ve son zirve. Çıkamadım ya. Ve son. Veriyorum bedava bakayım. Keşke. Yine kazandık. Tebrik ederim. Evet.